Lingo Türkiye'de ikinci etapımızdayız. Şimdi başlayacağız yarışmaya ama Hülya Hanım bir ufak nazar boncuğu unutuldu.
Evet.
Zaten o sorgulayan gözlerle bakıyor Yağmur şu an bana. Hiç unutur muyum? <laughs> Hemen bu şahane anne kızın masasında eksik olan şu maşallah nazar boncuğunu iliştiriyorum. Çok güzel netice yaptık ya Yağmur. Onun coşkusuyla ben devam ettim.
Haklısınız.
Ondan oldu.
Teşekkürler.
İnşallah daha da güzel devam edeceğiz. Şimdi bu etaba Hülya Hanım, Simge biz başlayacağız.
Evet.
Evet, birazcık böyle gerideyiz ama bu etapta bunu rahatlıkla tamamlarız. Çünkü artık 5 harfli lingo kelimeler var. Her birinin değeri 1500 lira. Puzzle'lar var. Ancak gelecek olan kelimeyi 5 hakkımızda yakalayamazsak yahut sözlükte olmayan bir kelime söylersek ben butonlar aktif cümlesini bitirdiğim andan itibaren butonumuza basıp o 1500 lirayı kendi kasamıza ekleyebiliriz. Çünkü efendim aynı fırsat size de gelecek. Benim 3 masadan da ricam şu oluyor. Ne var ne yok toplamaya bakalım. Çünkü bu etap sonunda biliyorsunuz kasası en düşük masayla vedalaşırız. Şöyle bir alışılageldiği üzere misafirlerimize soruyorum. Efendim hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Oh, biz ma ile çok hazırız. O halde şimdi Hülya Hanım ve Simge için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi gelsin. Buyursun. T ile başlar.
Takip. T-A-K-İP.
Hadi gelsin.
Tayin. T-A-Y-İN.
Deneyelim.
Taban. T-A-B-A-N.
Hemen gelsin. Çok güzel oldu.
Talan. T-A-L-A-N.
Talan olabilir mi? Son hakkımız aman dikkat.
Tavan. Tavan.
Tavan olabilir mi lütfen olsun? Neden olmasın?
Güzel, güzel.
Güzel. Ama çok da güzel kelimeler türettik.
Evet.
Efendim neticede de tavana ulaştık. 1500 liraya kasamıza ekledik. 5100 lira olduk bile. Hadi aynı şekilde devam edelim. Hülya Hanım ve Simge için ikinci etabın ikinci beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar. H ile başlar.
Hayal. H-A-Y-A-L.
Gelsin.
Hı.
Hazan. H-A-Z-A-N.
Deneyelim.
Hı.
Hakan. H-A-K-A-N.
Hakan olabilir mi? Neden olmasın?
Evet, çok.
Evet, isim olarak kullandığımız ama Osmanlı
Evet.
Evet,
padişahlarına da
Evet.
Osmanlı hükümdarlarının ünvanı.
verilen bir ünvandır. Ne güzel efendim, buradan da Hakan'la bir 1500 daha ekledik. Gayet güzel bir anneanne torun ikili çalışmasıyla iyi gidiyoruz maşallah. Şimdi sizin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar.
C ile başlar.
Cömert. Cöme. Ay, çok oldu.
Ah, o cömert biraz uzun mu olacak?
Evet, biraz aynen. <laughs>
Butonlar aktif. Nurşin, Ferhat deneyelim.
Cacık. Cacık.
Hadi gelsin kısmet. Ne yazık ki değilmiş. Basalım efendim butonumuza. Ne olabilir?
Ceket.
Kodlayalım.
Ceket.
Olabilir mi ceket?
Aa! <laughs>
O K bir tane, o K'nin o sarı yanması bir ihtimal yarattı.
Evet. Evet. Bir ihtimaldi. Evet.
Ama bu şanslı bir andır yani.
Aynen. Çok iyi oldu.
Güzel bir an.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Cömert'in biraz boyu uzun kaldı Simge.
Ben çok yani birdenbire <laughs> atladım. Çok kötü oldu.
Hiç önemli değil.
<laughs>
Olur. Bazen bunlar oluyor.
Evet.
Sıkıntı yok. Ama dedim ya bazı kelimelerin efendim boyu uzun kalıyor diyorum ya, bazen de kısa kalıyor boyları. <laughs> Burada uzun kaldı. Şimdi biz şu puzzle'ı güzel bir yerde yakalayalım. Bize de oralardan da gelecek.
Tamam.
Şimdi efendim Hülya Hanım ve Simge için ikinci etabın bu sefer 9 harfli puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlemizde şöyleymiş. Oduna, kömüre ihtiyaç duymadan ısıtan soba.
Katalitik.
Katalitik olabilir mi? Neden olmasın?
Var mıydı?
Simge öyle bir baktın ki katalitik hiç senin dünyanda yokmuş gibi.
Yok yok, biliyordum biliyordum biliyordum.
Biliyor muyduk? <laughs> Güzel ama burada iyi bir yerde geldik. 1750 lira daha ekledik. Şimdi hocam şöyle bir matematik bakıyorum. 8350 liradayız. Bizim dışarıdan hocam bir iki soruya ihtiyacımız olacak.
Evet.
O yüzden elimiz butonda, gözümüz yolda olsun. Ama bakalım Nurşin'le Ferhat bırakacaklar mı?
Hiç sanmıyorum ama
Deneyelim bırakmamayı.
deneyelim.
Efendim diğer masalarımız hazır bir şekilde beklerken şimdi Nurşin ve Ferhat için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar. Z ile başlar.
Zikir Z-I-K-İ-R.
Gelsin.
Zorlu Z-O-R-L-U.
Zorlu. Yardım eder mi?
Zalim. Zalim.
Deneyelim.
Zamir Z-A-M-İ-R.
Hadi zamiri de deneyelim. Şimdi son hakkımız arkadaşlar.
Zemin Z-E-M-İ-N.
İyi bir deneme gibi. Zemin olabilir mi? Neden olmasın? Şuralarda hep bir acele ettiğiniz denemeniz oluyor.
Evet.
Ona biraz daha dikkat edersek çok iyi gidiyorsunuz çünkü. Aynı şekilde devam ederiz. Efendim şimdi hemen Nurşin ve Ferhat için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelimemiz gelsin. Buyursunlar.
O ile başlar.
Ortam. O-R-T-A-M.
Gelsin. Oo, şahane.
Ortak. O-R-T-A-K.
Ortak olabilir mi? Yani Nurşin şimdi bunu Ferhat bilmiş mi oldu? Yani
Evet, o bildi. <laughs> Benim için o bildi. <laughs>
benim için masanın bilmesi yeterli ama ben yine de bunu Nurşin'e yazıyorum efendim. Vallahi tebrik ediyorum arkadaşlar. Maşallah 8400 liraya geldik. Şimdi sizin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? P ile başlar.
Posta. P-O-S-T-A.
Gelsin.
Pençe. P-E-N-Ç-E.
Hadi deneyelim. Güzel. Süreyi tazeleriz.
Paten. P-A-T-E-N.
Gelsin.
Poşet. P-O-Ş-E-T.
Güzel bir deneme olabilir mi? Ne yazık ki değil.
Pipet. P-I-P-E-T.
Bu daha güzel bir deneme. Olabilir mi? Neden olmasın? Ferhat o kadar inanarak söyledin ki üstteki O'yu ben de unuttum yani. <laughs> Ama neticede buradan pipete ulaştık. Yine dışarıya bir şey kaptırmadılar efendim. Son haklarında da olsa 9900 liraya geldiniz. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Şimdi sırada Nurşin ve Ferhat için ikinci etabın 9 harfli puzzle kelimesi var. İpucu cümlesi de şöyleymiş. Yaramazlık yapmayan uslu bir çorba. T ile başlar.
Terbiyeli.
Terbiyeli midir? Neden olmasın? 1750 lira da kasaya eklemiş olduk. Arkadaşlar güzel gidiyoruz. Ama bakalım üçüncü masamız ne yapacak? Nurşen Hanım, Yağmur ne durumdayız?
Hazırız.
Hazırız.
Şu anda 7100 liradayız. Bir avantajımız var. Değerlendirirsek güzel bir kasamız olur. Efendim Nurşen Hanım ve Yağmur için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar. Ne ile başlar?
Niyet. Niyet.
Gelsin.
Nokta. Nokta.
Deneyelim. Allah tebrik ediyorum.
Çok mutlu oldum.
Bu masaya tek bir harf yetiyor. O T çıkarsa sonunda o kesinlikle yakalanıyor. Yine aynısı oldu. Efendim burada da güzel bir şekilde yakaladık. Bravo. Hemen Nurşen Hanım ve Yağmur için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime gelsin. Buyursunlar. M ile başlar.
Misal. M-I-S-A-L. Masal. M-A-S-A-L.
Gelsin deneyelim.
Musaf. M-U-S-A-F.
Deneyelim efendim. Butonlar aktif. Nurşin Ferhat.
Mesaj. M E S A J.
Güzel bir deneme olabilir mi?
Ne bileyim aklıma gelmiyor.
Güzel oldu buradan mesajla. 1500 lira daha kasaya eklemiş olduk. Zaten hiç şaşırtmadı efendim Ferhat. Ne var ne yok topluyor. Efendim mushaf. Bir H harfi.
Evet. Evet.
Evet.
Ya, sonradan.
Ben hiç bilmiyorum böyle bir kelime zaten.
Yani bir H harfine ihtiyacımız vardı. Burada yakalayamadık ki Hülya Hanım zaten aslında duruma da vakıftı. Zararı yok. Bu da bilemediğimiz bir kelime oldu. Mesaja ulaşamadık.
Evet, mesaja ulaşamadık.
Sıkıntı yok. Şimdi telafi ederiz. Nurşen Hanım ve Yağmur için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. D ile başlar.
Derin. D-E-R-İ-N.
Gelsin.
Doğuş. D O yumuşak G U Ş.
Hemen denedik.
Doyum. D-O-Y-U-M.
Donuk. D O N U K.
Hadi deneyelim. Son hakkımız.
Dolap. D-O-L-A-P.
Güzel bir deneme. Dolap olabilir mi?
Ah, oldu. Hep U'dan gittik. Evet, orada hata yaptık.
Bir de çok tekrar ettik. Yani N'ler tekrar denendi.
Evet ya, ben sanki hep U varmış gibi geldi.
Ama neticede de buradan o kadar aynı harfleri deneyip neticede dolaba ulaştık.
Evet.
Önemli olan budur.
Evet.
10.100 liraya geldik. Şimdi sırada puzzle kelimemiz var. Efendim Nurşen Hanım ve Yağmur için ikinci etabın 9 harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla geliyor. Ocak ayındayken Ağustos'ta gidilecek tatili organize etmek. P ile başlar.
Planlamak.
Planlamak dedi Yağmur. Olabilir mi? Neden olmasın?
Hadi bize bay bay.
Yağmur'un şu sevincine insan istiyor ki devamlı bir kelime bilsin. Gerçekten harika seviniyoruz. Ve böylece 2000 daha ekledik. 12.100 liraya da geldik. Tebrikler.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Nurşin Ferhat 13.150 liraya tamamladık. Gayet güzel. Çok iyi yarıştık. Bir iki ufak nüansla burada veda ettik.
Evet.
Neler söyleyeceğiz efendim? Buyursunlar.
Olsun, önemli olan torunumla birlikte böyle bir ambiyansı yaşamaktı. Deneyimlemiş olduk. Güzel bir vakit geçti. Ekip arkadaşlarımızla tanıştık. Yarışmacılarla hoşça vakit geçirdik. Başarılar diliyorum arkadaşlara.
Teşekkür ederiz. Simge.
Aynen, ben de çok eğlendim. Burada çok keyifli bir hatıramız oldu. Zaten ben hani sonucundan çok fazla bir şey beklemiyordum. Sadece keyif almak benim için önemliydi. Böyle diyebilirim.
Valla ben de sizinle tanıştığım için çok mutluyum.
<chuckles>
Simge seninle tanıştığım için güler yüzünden dolayı çok mutluyum.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Hülya Hanım'la tanışmak da bir onurdu benim için.
Sağ olun.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Artık bir şey söyleyeceğim Hülya Hanım.
Sağ olun.
Bundan sonra da seyrederken size böyle hediye kupalarımız olacak. <laughs> Çayınızı kahvenizi içerken beni hatırlayın lütfen. Olur mu?
Hatırlarız tabii.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Bizler Hülya Hanım'a ve Simge'ye kendinize iyi bakın, hoşçakalın derken Nurşin Ferhat, Nurşen Hanım ve Yağmur'la birlikte Lingo Türkiye'de 3. etapla devam edecek.